E Y T konusu olası erken genel seçimler öncesinde daha çok gündeme gelecek demiştik. Arkadaşlar bugünlerde hani yandaş medya dediğimiz bazı televizyon gazetelerde bile E Y T, erken emeklilik, kademeli emeklilik gibi haberler çıkmaya başladı. E Y T için beş formül sistemi var diyen bazı gazeteler var. Bu konuları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hani AK Parti'ye yakın bazı gazetecilerden Erdoğan'ın önünde E Y T formülleri var deniyordu ya. Bu beş formül o formüller olabilir arkadaşlar. yedi yüz bin E Y T'li emekli olmak için çözüm arıyor diyor. Hani ilk etapta yedi yüz bin, bir milyon ya da beş yüz bin E Y T mağduru hemen emekli olacak ya. Onu kastederek beş formülle bu insanlar hemen emekli olabilir diyorlar. Yaşa takıldıklarında emekli olamadıkları gibi herhangi bir işte çalışamadıkları için büyük geçim sıkıntısı yaşıyorlar diyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha önce E Y T yasasını çıkarmayacağını belirtmişti. Hatırlarsınız. Seçimi kaybetsem bile yokum demişti arkadaşlar. İşte Erdoğan'ın önünde bulunan beş formül bunlar olabilir. Birincisi kısmi emeklilik. Daha önce de gündeme gelen bu konu bir kez daha masada. üç bin altı yüz gün olan kadınsa elli yaşında, erkekse elli beş yaşında emekli olabilecek. Tabii ki bunu E Y T mağdurları kabul eder mi? Bilemiyoruz. Bunu yorumlar bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz. İkinci bir formül sigortaya bakılmaz arkadaşlar. E Y T'lilerin de en çok istediği mesele sigortaya bakılması da seçenekler arasında. E Y T'de çözüm önerisi olarak sigorta süresine bakılıp yaşa bakılmaması değerlendirilebilir. Üçüncü formül kademeli emeklilik. Almanya modeli olarak da lanse edilen bu sistemde emeklilik için yaşı karşılayana kadar her yıl yüzde iki kesintili emekli maaşı bağlanması masadaki seçenekler arasında güçlü biçimde duruyor arkadaşlar. Bir diğer formül normal emeklilik sisteminde sıkça kullanılan prim tamamlama sisteminin bir kez de E Y T için gündeme gelebileceği çalışmalar arasında yerini alabiliyor. Prim tamamlama diye bir formül oluşturulabilir. Ve son seçenekte, yani Sayın Erdoğan'ın önünde bulunması ihtimali bulunan son seçenek Finlandiya modeli. Daha önce de birçok kez konuşulmuştu. Bu modelde Almanya benzeri emekliliğe kadar maaş kesintisi oluyor. Fakat bu modelde emeklilik şartları tamamlandığında her şey normale dönüyor arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz beş formül önümüzdeki günlerde Çalışma Bakanlığı'nın masasına gelebilir. Erdoğan bu formüllerden birini seçebilir. En azından olası erken genel seçimler öncesinde E Y T mağdurlarının oylarına talip olmak için böyle bir formülü öne sürebilirler arkadaşlar. Bizden söylemesi. Biz müjde olarak sizlerle paylaşmak için can atıyoruz. Siz de aşağıdaki yorum bölümünde bu formüllerden birini seçebilir. Düşüncelerinizi, beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.